Hepinize merhaba arkadaşlar. üç etaplı bir yarışma yapacağız. Bu yarışmamızın adı Tospik ve... Dur. Ne? Bu yarışmanın adını ne koysak? Ben yarışmayı anlatayım, ondan sonra yarışmaya bir isim koyalım. Yarışmamız üç etaptan oluşuyor. İlk olarak P U B G Mobile ile bilgili sorular soracağız. Yani bilgi soruları sorulacak P U B G Mobile ile alakalı. İkinci olarak P U B G Mobile ile alakalı ses soruları gelecek. Üçüncü olarak ise arenaya gireceğiz. En fazla kill alan yarışmanın kazananı olacak. Yani bu üç etaptan en fazla puanı toplamaya çalışacaksın. P U B G Mobile bilgine güveniyor musun baba?
Ya o kadar değil ama idare eder ya.
Bizim şu anda önümüzde sorular var. Bu soruların bazıları beşer puan, bazıları onar puan değerinde. En fazla puanı toplayan ilk etabı kazanacak. Sence bu, bu yarışmanın ismini ne koymalıyız?
Erangel soruyor mu?
Biz de bilmiyoruz. Bu yarışmanın ismini bulamadık. Siz yorumlara kesinlikle fikirlerinizi sunmayı unutmayın. Sizden bir kişinin yorumu bu yarışmanın ismi olacak. Kesinlikle aşağıya fikrini sun. Şu şekilde olacak. Soruyu ben soracağım. üç saniye sayacağız ve cevap alacağız. Toplamda on iki tane sorumuz var ve bir tanesi de bonus soru olacak. Bilginiz olsun. Baba, hazır mısın?
Hmm.
İlk soruyu ben soruyorum.
Sor bakayım.
Erangel haritasındaki en büyük askeri bölgenin adı nedir? bir, iki, üç. Military. Ben kazandım.
Abi sen bana mı sordun soruyu?
bir, iki, üç dediğimde aynı anda cevap vereceğiz. Hadi.
Soruyu bana bir şey de söylemiyor.
Hayır söyledim.
Bir, iki, üç.
Baba az önce söyledim. Hayır.
Militer.
Az önce söyledim. Ben az önce her şeyi sana anlattım.
Hayır, hiçbir şey söylemedi.
Her şey.
Kayıtta her şey.
Tamam o zaman ikinci soru. Ben bu arada beş puanımı aldım. Hiç kesinlikle saymıyorum.
Oyundaki en yüksek rütbe hangisidir?
Düşünme say.
bir, iki, üç.
Fatih. Cevap alamadın. Veremedin.
Yüksek Fatih mi?
Evet, en yüksek Fatih.
Yo. Fatih de var.
E, hayır. Ha, hayır yok.
Fatih'in Fatih'i var.
on puanla devam ediyoruz. Burada puanlarımız büyük ihtimalle gözüküyor. Tamam, şurada puanım olmasa.
Ya bu nasıl bir şey?
O zaman ikinci soru benim. P U B G Mobile'ın ikonikleşmiş yakın dövüş silahı hangisidir? üç, iki, bir.
Uzi.
Tava. Uzi mi?
Niye herkes Uzi ile oynuyor?
Baba yakın dövüş silah diyor ya. Tava.
Aa.
on beş. Baba fark yedin. Hani P U B G Mobile oynuyorsun sabah akşam. Fark atıyoruz şu anda.
Ne farkı? Kazıklayı kazıklıyorsun bizi burada be.
on beş. Hayır bu arada kazıkmaz. on beş puanla fark attım.
Allah Allah.
Hadi soru sende.
Havadan gelen yardım sandıklarını airdrop çağırmak için hangi silah kullanılır? bir, iki, üç. Fişek.
Tek.
Ben söyledim ki.
Valla.
Evet.
O zaman on beşe beş oldu. Hangi yedi altmış iki mermi kullanan taarruz tüfeği geri tepmesi en zor silahlardan biri olarak bilinir? üç, iki, bir. A K M.
A K.
Aynı andaydı ya. Tamam, yirmiye on oldu. Aynı andaydı bence.
A V M keskin nişancı tüfeği hangi kask seviyesine tek atışla parçalayabilir?
Say.
üç, iki, bir.
üç, üç seviye kaskı. <laughs>
<laughs> Ama böyle olmaz ki ama ya. Ya bunun bir tuşu olması lazım ya. Abi böyle tuşa basacaksın, o söyleyecek yani bu.
Arkadaşlar tuşumuzu bulduk. Soruyu bulduktan sonra buna dokunacağız böyle.
<laughs>
İlk dokunan sorunun cevabını verecek.
Ya bak o olur bak.
O şu an yirmi beşe on oldu. Çok güzel fark attım. Bu arada galiba ilk etabı ben kazanacağım. Oyunda sadece Sanhok haritasında özel olan araç hangisidir?
Bildim, buldum. Tam söyleyeyim mi? Rooney ve Scooter. Büyük ihtimalle onlar, farklı bir şey yok çünkü. Ne var? Evet, Rooney. O arkası böyle boş olan. otuz puan oldu. Orada bu soruları sorduktan sonra ses etabımız var. Oyunla alakalı sesler çıkacak. Bak orayı kesinlikle kaçırmayın. O zaman baba sıra sende.
Abi çok kolay bir soru bu ya. Ben hazır tutayım da elimi. Sprey atmak için en çok tercih edilen beş elli altı mermi kullanılan silah hangisidir? üç, iki, bir. Ben vurdum.
<laughs> Tamam hadi.
M dört şey. O
<laughs> Baba vallahi on, dokuz, sekiz, M dört değil tam da yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
M dört. <laughs> Oo. Lan. Lan gitti.
<laughs> Yok tamam şaka, M dört. M dört yüz on altı.
M dört abi. M dört yüz on altı işte yani.
<laughs> Söyleyemedim.
M dört, M dört yüz on altı, M dört, M dört yüz on altı yani.
Tamam, diğer soruyu ben soruyorum. Şu anda otuza on beş olduk.
Hı.
Oyunda kamuflaj giysisi sadece nerelerden elde edilebilir?
Bunu bitiyor, vuruyor. Ben anlamıyorum ki yani.
Baba sen de buraya elini hazır tut. Droplardan. otuz beş on beş. Son üç sorumuz on puan değerinde. Babam yetişebilir yani bana.
Bir oyuncu yere düştüğünde takım arkadaşı onu kaç saniyede canlandırır?
Baba soruyu bitirme. <laughs> Ne vuruyorsun ya? Ben bilmiyorum ki onu. Söyle.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Niye vurdun o zaman?
otuz saniye.
otuz.
Yok otuz değil.
Ne?
Pardon. dokuz salise.
Salise.
Salise. Yok sa
Salise. Baba batırdın şu anda. beş, dört, üç.
üç saniye.
üç saniye mi? iki, bir, sıfır.
beş saniye.
Babam en son beş saniye demişler. Ben dokuz diye biliyorum. Babam beş dedi. Ve cevabına bakacağım şimdi.
dokuz salise ben yanlışlıkla söyledim.
on saniyeymiş.
on saniye. on saniye diyecektim ben.
Hayır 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 yok. sıfır puan. İkimiz de sıfır puan. Yes be. Son iki soruyu bilirsen yetişiyorsun. Bir soru daha hakkımız var.
Ben mi soruyorum?
Ben soracağım. Miramar haritasındaki en yüksek ganimet oranına sahip yeraltı tünellerinde bulunduğu bölge neresidir? Yani sadece bir şeyini söylesen yeter bu arada. on.
Cheva Ganarales mi? Öyle bir şeydi.
dokuz. Babamın cevabı bu şekilde. Cevaba bakacağım bu arada. Cevap şu şekilde: ya Los Leones ya da Minas Generales. Yani doğru cevap. Tamam, babam bildi arkadaşlar. yirmi beş puana çıktı. Ben de otuz beş puanım. Şimdi babam soracak. on puanlık soru bilirse bana yetişmiş olacak.
Ocak iki bin yirmi altıda başlayan yeni temanın adı nedir?
Yeni gelecek. Şu an mod gitti. Mod gel.
Orman. Kadim orman, kadim orman.
Bilmem lazım. Kadim Orman.
Kadim ormanlar mı? Kadim orman. Kadim ormanları, kadim ormanları.
Kadim Orman.
Değil mi? Kadim,
Bakalım. Bir cevabı bakacağız arkadaşlar şimdi.
kadim ormanları ya.
Kadim Orman'ın doğuşuymuş. Yani kabul edilebilir mi?
Ha.
Tamam, doğru bilelim o zaman. Babamla beraber eşitlendik. Son bir soru. P U B G Mobile'de mavi alan dışında kaldığınızda oyunun hangi aşamasında, kaçıncı alanda hasar miktarı en yüksek seviyeye ulaşır? Babam dördüncü alan dedi. En fazla hasar vuran. Yanlış.
Hmm.
Doğru cevap sekizinci ve son alanmış.
Okuyoruz arkadaşlar sorumuzu. M dört yüz on altı veya Scar L gibi silahlarla kullanılan açılı tutamak ile dikey tutamak arasındaki temel fark nedir?
Bastım. Dikey tutamakta silahınız yukarı aşağı giderse onu sabit tutuyor. Yatay tutamak ise şu hani sallanıyor ya mermi sağa sola doğru. Onu sabit tutuyor. Ve cevaba bakıyoruz. Cevap doğru.
Evet.
Galibi ben geliyorum. İlk etabın galibi ben olmuş oluyorum ve şimdi ses etabına geçiyoruz. Şimdi önümüze bazı sesler gelecek ve o sesleri bilmeye çalışacak.
Ha.
Evet arkadaşlar, ikinci etapımızdayız. Bu etapımız ses etabı. İlk öncelikle mesela ben bilmeye çalışacağım. Babam ben arkama döndükten sonra gelecek, burada bir silah seçecek. Ve o silahı seçtikten sonra ben o silahı bilmeye çalışacağım arkam dönük halde. İlk...
Bu fikir benden geldi, benden. Arkanı dön tamamen.
Tamam, arkam dönük şu anda.
Bu lavuğun arkası dönük şu an. Evet, ben seçiyorum şimdi. Tamam, buldum, hadi ilk sorum basit olsun.
Tamam.
Geliyor, hazır mısın?
Hazırım. Barrel. Doğru mu?
Doğru. Bildim. Barrel.
Vallahi. Toplamda on tane soracağız. Ben bir puanımı aldım. Bir de bir yapıyorum şu anda.
Evet.
Bak gidip araba da sorabilirsin baba. Haberin olsun.
Tamam, karışık soracağım işte. Sen bakmasana ya.
<laughs>
Aa, adam bakıyor abi, her yerde hile herif ya.
Evet, dinliyorum.
Evet, dinliyor musun? Hazır mısın?
Evet. Bu ne lan?
Ben bilmem.
M iki yüz kırk dokuz şarjör.
Bilemedi arkadaşlar.
Nasıl bilemedim, şarjörden taradı.
Bilemedi. Bilemedi arkadaşlar. Bilemedi.
Vaymış.
<laughs> M G üç.
Şa Döndüm yine arkama. ikide bir oldu.
Her türlü silah sayılıyor değil mi?
Evet. Güzel. Tamam. Hav havan topu, havan topu. Direkt şarjör değiştirmeden anladım yani.
<laughs> Şerefsiz, hemen anladım.
üçte iki ile devam ediyoruz. Son yedi sorum kaldı.
Bu adama ne sorsak? Abi burada başka silah yok muydu Osman? Tamam mısın?
Tamam mı? Bu ne lan? Famas. Bu Famas. Famas mı?
Bilmiyorum. Famas mı? Bakalım.
Ay yok.
Değilmiş. Abakan'mış. Abakan.
Abakan. Arkadaşlar dörtte iki devam ediyorum.
A S M Abakan. Burada silah bitti zaten ya. Burada bir şey kalmadı ki. Evet. Deniyoruz.
D P.
Lan hemen çözdü be.
Değil mi? beşte üç. beşte üç oldu arkadaşlar.
beşte üç oldu.
Vektör. En sevdiğim silahlardan bir tanesi. altıda dört. Araba sormadı hiç.
Tamam, dön, dön arkanı. Aa, aa doğru. Ha, şimdi bu adam bunu görür, biliyor. Bunu da biliyor.
Boğaz.
Bilemedin, bilemedin.
Nasıl bilemedim? Lan nasıl <laughs> Boğaz değil? yedide dört.
Hadi bakayım. Dön arkanı ya. Allah Allah. Bilemezsin.
Kar arabası bu. Aa, bu kar arabası değilmiş lan.
Kar motoru işte. Tamam.
Hayır, bu o değil, bu Livik'teki.
Aslında A T M normalde.
Ha, A T M. Lan ben bunu kar motoru sandım.
Kar motoru yanlış oldu.
sekizde beş mi oldu?
Evet.
Motor.
O zaman dokuzda altı. Yes, yes, yes. Motor.
Ama hangi yer motor da kardeşim?
Tam normal motor bu.
Son kararım mı?
Baba normal motor sesi bu yani. Nasıl bilemedim motor? E motor işte.
Ama sepetli motor bu.
E o sepetli motor aynı aynı ses.
Ama iki tane motor var kardeşim bu memlekette yani.
E aynı ses.
E tamam da aynı ses de yani şimdi bununla onun sesi aynı mı? Bak bakayım.
Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Doğru karar mı yanlış karar mı?
Şunun, şunun sesi, şunun sesiyle onun sesi aynı mı? Bir bak bakayım.
Aynı. Bu arada aynı.
Nasıl aynı?
Vallahi aynı. Neyse bunu siz karar verin arkadaşlar.
Evet, bunu siz karar verin.
Hadi buna onda altı diyelim. Sıra babamda. Hadi bir.
Tank.
Helal olsun. birde bir yaptı babam. Hazır mısın baba? Babam bu arada birde bir. Hadi bakalım ikide bir yapabil ikide iki yapabilecek mi?
Oğlum babanın en çok kullandığı silah. Hele şu an en çok kullandığı silah.
Ne bu?
M iki yüz kırk dokuz.
Lan adam ikide iki yaptı. Ben ben mi salağım? Dur lan tabanca buldum ben.
Abi nereye gidiyorsun ya?
Tabanca buldum galiba.
Oo yo, ben sormadım sana.
Aa tabanca buldum.
Aa yok, bana söylemedin orada tabanca olduğunu.
Tamam yani bunu bu tabancayı bilirsin yani. Bu hangi tabanca?
Şey değil mi bu ya? dokuz milimetre.
Bilemem. Adını söyle.
Adını bilmiyorum Osman. Adını bilsem zaten söylerim yani.
Ya bir hayvan, bir böcek.
Böcek mi?
Ha bir böceğin adı.
Ağustos böceği.
Baba Ağustos böceği değil, silah var mı? Gözünü seveyim ya. üçte iki.
Akrep, akrep.
Bildi. Babam şu anda üçte üç yaptı. Diğer silahım. Babam üçte üç yaptı. Şu anda diğer silah. Bunu bil.
Vektör.
Hayır. Famas'tı.
Famas diyecektim. Vektörle Famas arasında kaldım.
dörtte üç oldu arkadaşlar. beşinci şey için gidiyorum. beşinci silah. <laughs> beşinci silah. <laughs> Yaptım.
<laughs> Ya.
<laughs> Adını bil bakalım hadi.
Ya ya şey. E, arbelet, arbelet.
Ya yok. Ha Yapma be. Arkadaşlar şimdi yedinci silah. Ne bu?
Ya arka sokaklar Mesut komiser.
Tamam.
Yapma gözünü seveyim.
Kabul ediyorum. Bunun adı Mesut Komiser. yedide altı. Helal olsun baba, sen iyi misin ya?
Şey bu ya, canavar kamyon.
Hayır. Babam şu an bir tane bilirse beni geçiyor. sekizde altı. Al bakayım hadi bunu.
Ya bu <laughs> elli C C motorlar var ya.
Ne? Hayır bu değil. Bilemedin.
Nasıl değil?
dokuzda altı. A T V bu. Son soru.
Z P T.
Z P T ne lan?
İşte şey o şey aracı var ya, çelik zırhlı.
Hayır o değil, onu geçtik, onu sordum.
Ha bu şey şey Miramar'daki kamyon bu. İşte açık, arkası şey pick-up.
Aa, sayalım hadi ya.
Pick-up abi tamam işte.
Helal olsun. Neyse babam onda yedi yaptı, ben onda altı. O yüzden şimdi arenaya geçiyoruz. En fazla kill alan kazanır.
Hemen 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 hemen. En sevdiğim bölüme geldik benim.
Oh.
Yavaş, ne yapıyorsun arkamda ya?
Hadi bakalım babam kaç kill alacak?
Haydi başladık kardeşler. Kaymak yok değil mi?
Kaymak yok. Kaç kill alacak?
Abi kaymaksız oynuyoruz. Kaymaksız.
Hadi hadi bakalım. Benden az kill alırsın da. Hadi baba.
O.
Vuramıyorsun. Aha bir kill aldı adam. Hayır aha.
O.
Çok güzel, çok güzel çaldılar. Hadi vur. Vur işte. Lan vur bak.
O. Abi.
Çok güzel.
Abi görmüyor. Aa.
Çok burada. Ama vuramadı.
O. Aa.
A F K o vuramazsın onu. Ya. O da A F K. Aa tek atamadı. Aa, <laughs> çaldırdım.
Abi. Abi yet.
Yes. Kill alamadı, kill alamadı.
Aa.
Oo vurdu lan.
Ha vurdu lan diyor.
üç kill aldı babam. Hadi gelme oradan. Ya nasıl? Çok güzel ama kill alıp öldü ya. dört kill.
Abi böyle bir şey olmaz ama çok çalıyorlar kardeşim yani.
dört kill.
Attım ben.
Oh çok güzel. Tek atamadı. Ah be. Lan beş kill aldı adam. Geçerim. Oo çok güzel.
Abi hep oraya gidiyor. Ben anlamıyorum ki ya.
Çok güzel.
Oo.
Ben kazanacağım.
Abi sussana ya arkamda.
Niye sinirlendin ki? Allah nasıl vurdun onu? Aa çok güzel.
Ben bekliyorum.
<laughs> Oy tek atamadı.
Adam arkamda geziyor.
Bir daha vur. Abi vurdu. Oğlum manyak mısın sen?
Çıkın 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 çıkın. Oyundan çıkın. Çok aldı Ahmet şeyi.
Oo çok güzel. Çok güzel. Başladık. Ben sadece dokuz kere geçmem gerekiyor.
Abi böyle beklemek var mıydı?
Aa var tabii ki de istediğim gibi beklerim.
Oho ben saldırıyorsun. <laughs> Oho vurdum böyle olsun koçum.
Aa nasıl ölmüyor?
<laughs>
<laughs>
Vuramaz.
Aa bu ne?
<laughs> Lan.
<laughs> Çok güzel bir kill aldık. Hop ikinci kill.
Oo abi adamlar bak sana açık oynuyorlar.
Yes.
Ben ben oho oho.
Allah belanı. Çok güzel. üç.
Abi bak böyle bana açık oynamadılar işte.
Aa üç.
Bana da böyle oynasa.
Hadi. Vurama.
Aferin aferin aferin.
Vura. Aa!
Oh çok güzel. Oh.
Patlatamadım.
Aa, aa, bak bana bana böyle gelmedi abi işte.
Çok güzel. dört. Ya ağlamak yok.
Ama bana bak bana böyle gelmedi işte adamlar.
Oo beş. Of altı.
Oho ekmek toplar gibi topluyor abi adam.
Bak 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 yedi geliyor. Hazır mısın? Bak bak yedi, yedinci vuruşa bak. Bak yedinci vuruşa bak bak.
Anam. Baba dok bak dokunmak yok. Hop.
Abi böyle bir şey olmaz.
Tamam, son iki kilim kaldı. Çok rahatım. Hazırlanırım. O tek yemedi. Baba yapma bak. Yapma, onu yapma. Oyunun sesini kızdın. Hile orada yok. Oyunun sesini kızıyor. <laughs> Yapma. O tikinle oynama.
Neyi?
Hayır. Tikinle oynama. Tikinle oynama. Hayır.
Adam, <laughs> oo, adam böyle vurdu.
Vurdum.
Adam böyle vurdu.
Oğlum hayır, onu yapma. Dur.
Abi,
Sen daha çok eğleniyorsun.
abi yapma be.
Tamam, son bir kill.
Tamam.
Son bir kill. Lan ne yaptın baba?
Aa, beraber olacak yoksa.
Lan. Lan kapatamıyorum.
<laughs> Hadi sana keşke.
Lan oğlum. Ne oluyor? Bütün tuşlara basıldı. Lan oğlum iki kişi kaldı. Hadi son bir kill. Son bir kill. Ölme. Ölme. Hadi. Kazananı izleyiciler belirlesin.
Tamam, kazanan izleyiciler belirlesin.
Arkadaşlar hangimiz kazandı? Sizce yorumlara yazmayı unutmayın. Bence babam kazandı. Bak babamı seçin.
Yo yo, Osman kazandı, Osman kazandı.
Çok iyi ilerledi. Kazananı kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın.
Like ve düzgün yorum alabilirsek çok seviniriz.
<laughs>
Gerçekten şöyle güzel yorumlar. Eleştiri de yapabilirsiniz, sıkıntı değil. Ama güzel yorumlar ve like'ı bekliyorum. Abone ve like'ı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.
Daha fazla böyle videoların gelmesi isterseniz babamın dediği gibi abone olup bildirimleri açmayı, bir de like atmayı unutmayın. Kimi kazandı zaten yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tosbik ailesine katılın. Evet buldum. Hemen gözümüzü kapatıyorum şimdi. Bir sürü yorum var ve buradan bir tanesini seçeceğim. Şimdi gözümüzü tekrardan kapatalım. Ee, şimdi görev zamanı. Seçtim. Aa, fişek atacağım. Vallahi attım arkadaşlar, fişek attım.